Evet canlarım, ciğerlerim, kuzularım. Yine yeni yeniden sizlerle birlikte oyun oynamaya geldik. Evet. Tek amacımız bu, oyun oynayacağız. Keyifli vakit geçirmek istiyoruz çünkü. Ne yaptık bugün? Bu hafta daha doğrusu Epic Games'te ücretsiz verilen oyun Farming Simulator yirmi iki. Ben de daha önceden bir defa deneme fırsatı buldum. Bir video çektiğim bir oyun kendisi. Ve bir kariyer yapalım dedik. Girelim oynayalım. Oynamaya çalışalım. Ben çözeyim. Bilmediğim yerlerde kaynaklardan, sizden, yorumlardan destek alarak gelişmeye çalışayım istiyorum. Haritayı seç. Çalıkuşu Vadisi. Çalıkuşu Vadisi'ne hoş geldiniz. Neymiş? Haut Baylorn. Haut Baylorn'a hoş geldiniz. Yerine Erlengrad. Vay vay vay. Çalıkuşu Vadisi düzlük bir yer gibi duruyor. Haut Baylorn kale male var böyle. Vay vay vay, evlerin dibinde. O Erlengrad. Erlengrad. Artık nasıl telaffuz ediliyorsa. Şu dağ manzarasına bakar mısın ya? Görsel çok güzel. Müthiş. Bence burası olsun. Başlayalım. Ve o aşama. Karakter oluşturacağız. İsim niye böyle direkt otomatikman aldı ki bu? Ha, acaba şey mi? Epic, Epic Games Profil'den mi seçmiş? İsim değiştir diyelim. Cabbar. Bir önceki videoda Cabbar diye bir karakter oluşturmuştum. Bunda da bunu Cabbar yapacağız, evet. Cabbar'ımız şöyle biraz daha koyu ten mi olsun? Açık ten olsun. Tipleme bunlar değil tabii. Ha. Şöyle normal saçımızı yapalım. Üstüne biraz sakal eklersek. Ama işte sakal normal sakal var. Niye böyle yarım yamalak bu sakallar? Niye düzgün bir sakal yok? Tamamı. Ha, bıyık ayrı var. Dur. Okey. Tam istediğim işte. Sakal hepsi olsun. Şu olsun. Üstüne bıyık ekleyelim. Güzel standart bir bıyık ekleyelim. Değiliz sonuçta zift. Kendimize benzetmeye çalışmayacağız ama çok da farklı da yapmayalım. Şöyle iyidir. Saç sakal hepsi zaten aynı oldu muhtemelen.
Aracı koy. Oo. Vay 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 vay, şu kostümlere bak, kıyafetlere bak. Ya motor mu? Eldiven değişik. Hmm. İyidir. Gözlük. Şekil bir güneş gözlüğü oldu. Bu da iyi, gün gözlüğümüz de iyi. Hiç takmasak takalım ya. Güzeldir. Onaylayalım. Yeter bu kadar. Çok uğraştık bir e, giyim kuşam karakterin görünümü. Oyunun temel unsurlarına aşina değilsen Elmrek veya House Baylor'un rehber turuna katılmanı öneririz. Okey, tamam. Oy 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 oy. Ne yapıyorsunuz lan? Aldığım cevap tek bir tane. <laughs> Mölemek. Kontrolle eğiliyoruz. Shift'le koşuyoruz. Space zaten bildiğimiz zıplama. Bisiklet sürebiliyor muyuz? Hop. Hop. Aa. Ciddi mi lan? Aa, ne bu? Küçük çapa aleti mi? Ne bu? Gerçekten mi? Ne yapacağız biz? Acaba ne işe yarıyor? Sahibi benim. Dizel yirmi beş litre. Vay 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 vay, pick-up'ımız burada. Eight adamım be. dokuzda haritayı büyütüyorduk. Tamamen de kapatabiliyoruz. Şöyle araçtan bir insek. Şöyle haritayı bir büyütsek. Biz neredeyiz? Şu mavi noktalar hedef noktaları mı? Tarla değil. Bana ait olacağını sanıyorum. Araçlarım olamaz herhalde. Böyle araçlar arasında geçiş yapalım. Burada bir traktörümüz var. Rigi Trek. Yanında inelim. Önünde bir sanırım bu savam neydi? Sep Commercial marka mı? Biz bununla ne yapıyorduk? O kadar yabancı kalmışım ki. Muhtemelen Ekim değil de bu şey ya. Daha farklı bir aletti sanki. Ekim sonrası, topladıktan sonra, hasattan sonraki bir alet diye hatırlıyorum. Şu ağırlık. Burada Linder Lintrak. Oy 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 oy. Kepçesi mepçesi, sepeti mepeti var. Burada çok değişik aletler var. Bunları çok iyi Bulmamız lazım. Sese bak. Vay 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 vay. Bu traktörden sonraki aracımız neymiş? Burada bir tane daha var. Böhrer. Böhrer. Alman markalar bunlar değil mi? Tractor Speed. Vay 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 vay. Ee, sanırım o balyaları taşıyacağız diye hatırlıyorum. Bunlar yine hangi üründe kullanılıyor bunlar? Ne yapıyorduk tam olarak bunlarla acaba? Ya çapa ya farklı bir mevzu vardı bunlarda. Balya ile ait olan ürünler de olabilir. Oo, bak bu kesin demeyeyim. Bu ne lan? Çok yabancıyım be. Bu balya. Artık doğru bileyim lütfen. Bu balya yapıyor. Burada süt depomuz mu var? Süt mü dolduruyoruz bunlara? yedi bin üç yüz S. Aqua Trans X Large. Şu ne peki? Bu daha mı büyük? Bunlar da muhtemelen bir sıvı depolayacağımız şeyler. Burada trafik akıyor. Burada silomuz var. Silo boş. Farma dört yüz bin. Tamam. Çevreyi gözlemlemek güzel. Ne nerede öğreniyoruz. dokuza basalım, haritamızı açalım. Yandaki tarlalardan hangisi bizim ona bir bakalım. Onun öncesinde eve falan mı girsek? Bize ait bir evimiz var diye biliyorum. O da burası. Uyumak istersek <laughs> R'ye basıp uyuyoruz burada. Şu an uykuyla işimiz yok. Zaten gündüz. Burada bir kaydırağımız. Hop. Aa çıktık, ne güzel. Aa ne güzel, müthiş. Salıncak. Hadi buna da bineyim. Sallanamıyorum. <laughs> Çok istiyorum ama sallanamıyorum. O üstüne çıkıyorum. E tamam. Kür bağlayabildik. Bu şekilde yanaşabiliyormuşuz. Bak unutmuşuz. Bu mouse'un orta kliğiyle. Sabahtan beri adama o kadar yakın oynuyorum ki şimdi daha yeni fark ettim. Cabbar'ın ensesini izliyoruz sabahtandır. Şimdi saban çevir demiş. Saban indir. Tarla sürmeye izin ver.
Şöyle tarla oluşturmaya başladık kardeşim. Şöyle yavaş yavaş girelim bakalım. Şu yabani otları falan yok edelim. Bana ait olmayan tarafı nasıl bileceğim ben şimdi? O da var. Sınırı çizmem lazım. İlk tarlamızı şöyle oluşturalım bakalım. Hadi aslanım. Hadi. Ver gazı. İleriden döneceğiz şöyle bir. Kıvırdıracağız şöyle. Hop bas oğlum. Bas gaza. Ver. İşte bu. Helal. Yapıyorsun bu sporu. Şurada bir ağaç falan var. Onun etrafından dolaşacağız. Şöyle buralardan tekrar tekrar süreceğiz. Hayır. Bura çim biçmeyle mi yapılacaktı yoksa? Abi sen saçmalıyorsun ya. Yapma bunu be. Sakın böyle olduğunu <laughs> söyleme, ne olur ne olur.
Mızıka çalar gibi ne ya bu? Bununla uğraşmak yerine çim biçmeyi hiç yapmayıp çim biçmeyi başka yerden de elde ediyoruz. Mesela buradan az önce geçerken de buraya çimleri bıraktık sanırım. Burada çıktıkça toplarız biz burada. Ne olacak sanki? Sonuçta balya. Bunlar duruyor burada. Ardımız sıra. Bunu yerine bırakalım. Ya da şöyle bir biçe biçe gidelim bari. Gitmeye gidiyorken. Şöyle köşeye bırakalım çim biçme makinemizi. Hop. Biraz daha ilerle. Güzel. İndir şöyle sabanımızı. Temizlemeye devam. Tarlamızı yapmaya devam edelim. Çık bakalım oğlum. Artık sabanla işimiz bitti. Şimdi sabanı gidip yerine bırakalım. Şu traktörü de baya yavaş çünkü.
Yeah.